Kent konseylerinin kuruluş aşamasında sivil toplum örgütlerini bir araya getirmek, şehrin kalkınmasına yönelik ve problemlerle ilgili çözüm önerilerini, önerilerini sunmak üzere kurulmuş olan bu kent konseylerinde çeşitli meclisler oluşturulmuştur. Bu meclislerden bir tanesi de Erzurum Gençlik e, Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak telakki eder. Bu e, meclis başkanımız, e, değerli kardeşimizin e, çalışmaları takdire şayan, şayandır. Ve yönetimini ve e, meclis başkanını tebrik ediyorum. Hakikaten çok güzel çalışmalar imza atıyor. Bu süreç içerisinde, bu süreç içerisinde, çalışmalar içerisinde e, en son yapılan bu e, etkinlikte hakikaten benim fevkalade önem arz eden bir etkinlik olarak telakki etmiştir. Erzurum'un e, siyasi ve figürleri geçmiş dönemde yaşamış değer, değerlerini e, dile getiren ve e, bir resim çalışması yapılmış olup Emirhan Bey ve kardeşimi bu çalışmalarından dolayı da tebrik ediyorum. Hakikaten eksiklerimiz varsa beraber tamamlayacağız, fazlalarımız varsa teşekkür edeceğiz. Emirhan Bey kardeşim geldikten sonra bu meclisimizin hakikaten bir ivmesi ve hareketi hakikaten çok iyi olmuştur. Kendilerine, şahsında ve ekibine, kardeşime çok teşekkür ediyorum. Emeklerinizi Cenab-ı Hak boşa çıkarmasın. Bugün de buradayız, beraberiz, meclis üyelerimizle beraber. Hakikaten iyi bir etkinlik. Benim için önemli olan e, e, önemli olan içeriği ve önemidir. Benim için hakikaten çok güzel bir etkinlik olarak telakki ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Müsaade buyurursanız kıymetli Emirhan Başkanıma da bir e, kelam etmek üzere sözü ifade etmek istiyorum, ona vermek istiyorum.
E, konuşmalarından ötürü Kent Konseyi Başkanımız Hüseyin Tanfer Beyefendi'ye teşekkür ederim. E, öncelikle e, bu çalışmamız e, Kültür Yolu Festivali kapsamında e, on yedi yirmi beş Ağustos aralığında e, bizlerin de şehrimizin kültürünü tanıtan, şehrimizin yüzlerini e, sergilediğimiz e, öncelikle bir e, portre resim çalışmamız var. E, emeği geçen tüm başkanlarımdan, e, bizlere destek veren tüm e, kurum ve kuruluş müdürlerinden, e, müdürlerine teşekkür ederiz. E, başta Kent Konseyi Başkanımız Hüseyin Tanfer Beyefendi olmak üzere e, tüm müdürlerime e, şahsım ve e, ekibim adına teşekkürlerimi sunuyorum. E, sergimizde tüm Kent Konseyi'nin yürütme kurulu ziyaret ettiği için e, tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Bu arada kent konseyimize desteklerini esirgemeyen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Başkanıma, Genel Sekreter Yardımcımız Koçer Yavuz Bey'e ve Genç Spor İl Müdürümüz Levent Çakur Bey'e e, huzurlarınızda şahsım, arkadaşlarım ve konsey üyesi arkadaşlarım adına emeklerinden, gayretlerinden ve bize verdiği desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Özellikle de buraya kadar gelmişsiniz, zahmet etmişsiniz. Basına da size şahsımda çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İsmail Bey kardeşim de geldi, geç geldi. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Cezaya düştü.
Cezaya düştü.
Suç hoş geldin. Vay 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 vay. Gel abi. Tamam mı? Evet. Şuradan bir tane alayım da. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet. Başkanım bir tane alayım çıkar. Müsaade. Dur abi dur. Başkanım dur yavaş.
Ha şöyle.
Birazcık daha çekebiliriz. Parmağımız.
Ha, o atan kardeşim geldi. Şimdi atayım mı?
Evet.
Ucu yoktu onun. Şöyle sıkıyorum değil mi kızım?
Birazcık daha çekebilirseniz çekin.
Hoş geldin ya. Toz verdin ya, ne ettin ya? Verdin mi toz? Evet. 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 Allah sizlere hayırlı olsun.
Biz memnunuz. İnşallah.
Memur mu hanım kızımız?
Yok. Öğretmen, öğretmen.
Öğretmen. Tamam. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Baş gözüne geldiniz.
Afyon'da da ağır etkinlik var da fakat Afyon'da seçimi kaybedince
Evet. Evet.
şimdi bunlara para ne gerek var diye tezahüratta bulunanlar vardı. Ama şimdi şunları gördük.
İnşallah her şey Tamam, her şey gönlünüze göre olur abicim.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olun.